Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, görüşülmekte olan kanun teklifinin geçici birinci maddesi üzerine İYİ Parti adına söz aldım. Selamlarımı sunarım. Özelleştirme devir işlemleri sırasında TEDAŞ'a devredilen elektrik tüketiminden kaynaklı borçların terkin edilmesi bu maddeyle düzenlenmektedir. Elektrik tüketimi dışındaki borçlar da bu madde hükümlerine göre yapılandırılmaktadır. Biz İYİ Parti olarak vatandaşlarımızın lehine düzenlendiğini gördüğümüz teklifleri desteklemekteyiz. Ne var ki daha önce pek çok örneğini gördüğümüz gibi bu kanun teklifinin içinde asla evet diyemeyeceğimiz maddeler yer almaktadır. Anayasa Mahkemesi'nin iptal ettiği limanların işletme sürelerini 49 yıla çıkaran maddeyi araya sokuşturmak şaibeli bir durumdur. Daha açıkçası milli menfaatlerimiz yerli veya yabancı yandaşlara peşkeş çekilerek yolsuzluk yapılmaktadır. Her defasında tekrarladığımız gibi bu torba kanun yöntemini de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne itibar kaybettirdiği kanaatindeyiz. Böyle davranılmasının tek bir izahı vardır. O da alınan talimat gereğince bu teklifin içine yerleştirilen menfaate dönük maddelerin değiştirilmeden mutlaka kanunlaşmasıdır. Bu teklif tahlil komisyonlara havale edilmemiştir. Anayasaya aykırılığı tartışılmaktadır. Bazı kanunlarda çelişmesi söz konusudur. Bu sebeplerle teklife kabul oyu vermemiz mümkün değildir. Değerli milletvekilleri, öyle anlaşılıyor ki iktidar yaklaşan seçime kadar kalan süreyi yandaşlarına menfaat sağlamak için kullanmak istemektedir. Hala çok iyi icraatlar yapacaklarına dair vaatler, umut vermeye çalışan pembe tablolar, ustaca hazırlanmış algılarla milletimiz ikna edilmeye çalışılmaktadır. Cumhurbaşkanı Yardımcısı bütçenin son günü yaptığı konuşmada 2023 bütçesini tarif ederken 2053 ve 2071 vizyonlarını da kapsayan Türkiye yüzyılı için yeni ufuklara ilerleyen inovasyon yüzyılı, kapasitesiyle enerji yüzyılı, gıda arzıyla tarım yüzyılı, turizm yüzyılı, sağlığın yüzyılı, ulaştırma ve altyapının yüzyılı, eğitimin yüzyılı, akıllı yerleşim alanlarıyla şehirciliğin yüzyılı olacak dedi. Sayın Oktay'a, onu konuşturanlara ve sözlerine alkış tutanlara sormak isterim. Bütün bunlar hangi bütçe kaynağı ile ve hangi yatırım planları ile yapılacaktır? Ayrıca bilime inanmadan, bilim insanları dışlanarak mı inovasyon yüzyılı olacak? Nükleer enerjiyi Rusya'nın insafına teslim ederek mi enerji yüzyılı olacak? Çiftçilere düşman olarak hayvancılığı ve ziraatı yok ederek mi tarım yüzyılı olacak?
Ucuz ülke tuzağına düşerek mi turizm yüzyılı olacak? Aşı merkezlerini kapatarak, ilaç için eczane eczane dolaşarak, doktorları kovarak mı sağlığın yüzyılı olacak? Garantili ödemelerle gelecek yılların bütçesini bile şimdiden faiz batağına sokarak mı ulaştırma ve altyapı yüzyılı olacak? Akıllı şehir diyerek kanal manzaralı arazi pazarlayarak mı şehircilik yüzyılı olacak? Ülke soyuluyor. Yolsuzluk iddialarını araştırmaya yanaşmadan, hak, hukuk, adalet isteyenlere aldırış etmeden, basını satın alarak, sosyal medyayı susturarak mı Türkiye yüzyılı olacak? KPSS sorularını çalarak devlet kadrolarını doldurmakla mı Türkiye yüzyılı olacak? Geçin artık bu masalları. Artık biat eden yandaşların ve menfaat şebekelerinin dışına inanan kalmadı bunlara. Değerli milletvekilleri, 20 yıl kaybedildi ama 21. yüzyıl Türk milleti için kayıp yüzyıl olmayacak Allah'ın izniyle. Ama bu iktidarın anlayışıyla değil. Sadece birkaç ay sonra yapılacak seçimlerle partili cumhurbaşkanlığı sistemi yerine güçlendirilmiş parlamenter sistemle Türkiye Cumhuriyeti Devleti kuruluş felsefesine uygun olarak yeniden kurucu temelleri üzerine oturtulacak, yok edilmek istenen devlet hafızası ve kurumları tesis edilerek Türk yüzyılı yaş başlayacaktır. Gönülden kucaklaşarak, kardeşçe paylaşarak, bilimsel metotlarla çağı yakalayarak Türk yüzyılı olacaktır. Öncüsü Genel Başkanımız Sayın Akşener, kadroları da kalkınmacı, demokrat, Türk milliyetçileri olacaktır. Biz İYİ Parti olarak varız ve hazırız. Türk milletinin de hazır olmasını istiyoruz. Cumhuriyetimizin 100. yılında yapılacak seçimlerin ülkemiz ve milletimiz için hayırlı olması temennisiyle yeni yılda herkese, sizlere de esenlikler diler, saygılar sunarım.